Audio Jungle.
Sayın Başkan, değerli milletvekilimiz, İnşallah 1 Kasım seçimlerinde de tekrar kendisini mecliste görmek istediğimiz hem MHP olarak il başkanlığı sırasında hem de kısa sürede milletvekili yapmış olmasına rağmen çok güzel çalışmalarına şahit olduğumuz Seyit Ahmet Göçer Bey'in yapmış olduğu bu hem çalışmalar için desteğimizi sunmaya, başarı dileklerimizi sunmaya bu şekilde bir ziyaret düzenledik. Saat 4 olarak konuşmuştuk. Sonradan tabii kendileri yoğun olduğu için şu an gelmiş bulunuyoruz. İsmim Cemal Sertkaya. Kırıkkaleli Dernekler Federasyonu Genel Başkanıyım. Arkadaşlarımızla birlikte gerek vakfımız gerek federasyonumuzun yönetimiyle beraber değerli milletvekilimize ve 1 Kasım seçimlerinde de başararak tekrar seçilecek olan milletvekilimize başarı dileğimizi tekrar tekrar sunuyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sonra sesimiz geliyor mu? Ulaşıyor mu sesimiz? <clears throat> Evet. Sağdan devam edelim Yıldırım Bey. Buyurun.
Yıldırım Ulaş Çelebi, Kırıkkale Mesleki Edindirme Derneği Başkanıyım. İç Anadolu Birliği Başkan Vekiliyim. Eski Kırıkkaleler Vakfı Başkan Vekiliyim. Sayın Vekilimize 1 Kasım seçimlerinde başarılar diliyorum. Kendisine güveniyoruz.
Teşekkür ederiz.
Elimizden geldiğince de destek olacağız. Allah muvaffak eder.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Evet başkanım.
Devam edelim sağdan.
Ali Başkanıyım. Aynı zamanda.
Sanda bir işletmenin sahibiyim. Kırıkkaleliler Vakfı Genel Başkanıyım.
Evet.
Basından ve gazetelerden takip ettiğimiz kadarıyla kısa süre içerisinde vekilliğinizde başarılı olduğunuzu takip ettik.
Evet.
Bugün de buradaki ziyaretimiz gerek Ankara'daki hemşeri derneklerimiz, gerekse Kırıkkale'deki hemşeri derneklerimizle bir dizi ziyaretimiz oldu. Bu çerçevede sizi de ziyaret etmek istedik.
Allah razı olsun.
Başarılarınızın devamını dileriz.
Allah razı olsun.
Ülkelerin geleceğine oy vereceğimiz bu günlerde inşallah Kırıkkale halkı sizleri kucaklayacaktır.
Evet.
Bu bağlamda başarılarınızın devamını dilerim.
Teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Allah muvaffak etsin.
Allah razı olsun.
Evet.
Evet, çok teşekkür ederim.
Evet.
Evet, Sayın Başkanlar, Sayın Genel Başkan, öncelikle seçim büromuza gelerek bizleri ziyaret ettiğinizden dolayı her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Elbette hepimiz bu topraklarda yetişmiş, her şeyden önce Kırıkkaleli olmalı, Kırıkkalelilik bilincine sahip olan insanlarız. Sizler uzun zamanla Ankara'da Kırıkkaleli hemşerilerimize mümkün olduğu kadar kendi işlerinizle, kendi oluşturmuş olduğunuz yönetim ve yönetimde bulunan diğer Kırıkkaleli hemşerilerimizle sahip çıktınız. Bizler de inşallah Allah nasip eder tekrar milletvekili olmamız halinde Kırıkkaleli hemşerilerimizi en iyi şekilde temsil edeceğimize, en iyi şekilde onlara hizmet etmek için çaba göstereceğimizi birçok buradaki tanıyan arkadaşlarımız bizleri tanıyor. İnşallah bundan sonra da öyle olacak. Tabii ki şu anda bir siyasi atmosferin içerisindeyiz. Bizler gece gündüz ülkemizin birlik ve beraberliği için bir seçim çalışması yapıyoruz. Ama seçimler bittikten sonraki süreçte biz particilik kimliğimizi bir tarafa bırakarak Kırıkkale'nin milletvekili olduğu bilincini hiçbir zaman unutmayacağız. Biz 7 Haziran'da Allah nasip etti, kısa sürede olsa bir milletvekilliği sırasında tüm hemşerilerimize hangi partili olursa olsun önemli olan Kırıkkaleli olması bilinciyle hareket etmeye çaba gösterdik. Rabbim tekrar nasip ederse de bundan sonraki süreçte siz değerli başkanlarla devamlı istişare ederek Kırıkkale'de, çünkü buna ihtiyaç var. Diğer bölgede işte Karadenizli, Güneydoğulu vatandaşlarımız bu sosyal olarak dernekçilik ve konfederasyoncu çok iyi yapıyorlar. Ama biz Kırıkkale'de bu konularda yeni yeni başkanların girişimiyle bir araya geliyoruz. Bundan sonraki süreçte de inşallah Kırıkkale'mize, Kırıkkaleli olan hemşerilerimize sizlerin de desteğiyle hep birlikte hizmet etme arzusu taşıyoruz. Çünkü Kırıkkale'nin derdi, sıkıntısı çok. İşsizimiz çok. Malumunuz sizler Ankara'da, büyük şehirde oradaki hemşerilerimize şahsi imkanlarınızla destek olmaya çalışıyorsunuz ama bu bir yere kadar olabiliyor. Ama bundan sonraki süreçte siyasilerin de sizlere destek verme ve Kırıkkaleli olup seçilen arkadaşlarımızın sizlere mutlaka ve mutlaka destek olmaları noktasında mecburi hissetmeleri lazım. Çünkü bu memleket bizim. Burada Kırıkkale'de, Kırıkkale'ye hizmet eden, Kırıkkale'nin ilçesine, beldesine emeği olan herkese teşekkür ediyoruz. Bundan sonraki süreçte de inşallah daha iyi hizmet etmek için biz bu yola çıktık. Kırıkkale'nin her zaman emrindeyiz. Siz değerli başkanlarımızın da bizleri buraya kadar gelip ziyaret etmeniz, manevi destek vermeniz bizleri onurlandırmıştır. Tekrar her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyor.
Teşekkür ederiz.
Böyle arkadaşlar da fotoğraf alsınlar. Böyle Çelebi görüksün.
Evet.
Çok teşekkür Evet.
Cemal Bey gel.
Bugün seçim büromuza gelen Kırıkkaleler Federasyonu başkanlarımız ve diğer ilçelerimizde Ankara'da temsil eden hemşerilerimiz bizlere gelerek ziyaret ettiler seçim büromuza. Bizlere moral verdiler. Ben kendilerine çok teşekkür ediyorum. Bir Kırıkkaleli olarak Ankara'da bizlere en iyi şekilde oradaki hemşerilerimize de sahip çıkarak orada bir federasyonu, Kırıkkaleler Federasyonu en iyi şekilde temsil etmektedirler. Ben kendilerine çok teşekkür ediyorum. Her zaman yanlarında olduğumuzu belirtiyoruz. Ayaklarına sağlık diyorum.
Evet. Sayın Vekilime öncelikle başarılar dilemek istiyorum. Bu denli genç, bu denli çalışkan, bu denli işinde özverili çalışmasından dolayı da kendisini kutluyorum. Önümüzdeki seçimin önce milletimize, vatanımıza ve tüm Kırıkkaleli hemşerilerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Kendilerine de başarılar dilerim. Allah yolunu açık etsin.
Az önce temennilerimi söyledim, tekrar ediyorum. Ben de bu 1 Kasım seçimlerimizin vatanımıza, milletimize hayırlar getirmesini dilerken özellikle Sayın Vekilimizin tekrar seçilmesini ve mecliste tekrar yer almasını, başarılarının devamını diliyoruz inşallah.
Çok teşekkür ederiz.
Bu duygu ve düşüncelerle tekrar hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ziyaret sebebimiz budur.
Evet. Sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz.
Cumhurbaşkanı.